Vajinal kuruluk kadınlarda oldukça sık görülen bir problem. Özellikle belirli dönemlerde daha yoğun olarak yaşanmakta. Bunlara örnek olarak gebelik dönemini verebiliriz. Gebelikte bir takım hormonal değişimler sonucunda kişinin cinsel ilişkide uyarımı daha az olabilir. Bir cinsel isteksizlik problemi olabilir özellikle ilk üç ayında. Buna bağlı tam uyarılamama vajinal kuruluk sebebi olabilir. Onun haricinde doğum sonrası postpartum dönem dediğimiz dönemde de salgılanan prolaktin hormonu kadınlarda östrojen hormonu düşürerek yine vajinal kuruluk problemine yol açabilir. Yine menopoz dönemi östrojen hormonu düşmesine bağlı yumurtalıklardan salgılanan e, vajinal kuruluğa sebebiyet verebilir. E, kişinin eşiyle olan bir takım e, problemleri, e, iletişim ve güven eksiklikleri de vajinal, vajinal kuruluk sebebidir. E, ayrıca ön, e, baştan itibaren gelen bir e, cinsel isteksizlik problemi de vajinal kuruluğa yol açabilir. Nedene göre tedaviyi yapmak lazım. Problem neyse, eğer psikolojik bir problem yatıyorsa kökende ona yönelik, ama östrojen hormonu düşüklüğüne bağlı bir vajinal kuruluk sebebi varsa da östrojen takviyesi yapılabilir. Östrojen takviyeleri vajinal fitil ya da bir takım kremler yoluyla özellikle menopozda ve doğum sonrası dönemlerde olabilir. Çünkü vajinal kuruluk yaşayan kişi e, ilişkide canı yanacaktır, acı çekecektir. Bunu gidermek için östrojen hormonu verilir. Bunların herhangi bir yan etkisi yok. Oldukça e, güvenilir. Kana e, geçmediği için hormon almanın e, lokal olarak o bölgenin hormonla e, dokunun iyileştirmesi sakınca yaratmayacaktır. E, ayrıca ilişki sırasında lubrikan adını verdiğimiz bir takım kayganlaştırıcılardan faydalanabilir kişi. E, bu lubrikanların anti-alerjik olması, iyonizan olmaması ve e, bir takım iritan etkilerin olmaması, e, antiseptik özelliklerin olması da aranan özellikler arasındadır.